Herkese selamlar. Neredesin? Arkadan ipucu vereyim mi? Biz şu anda Trabzon'dayız. İndik. Saat yedide indik. yediyi beş geçe falan. Hadi on beş dakika. Dur ya, kamera kirlenmiş herhalde, bekleyin. Hadi on beş dakika e, valiz beklediğimizi düşünün. Araç kiraladık normalde. Ama araç kiralamamız ve şu an yemek yerine gelmemiz saat dokuzu on geçiyor. Yani bir buçuk saat falan uğraştık. Niye? Neden? Çünkü kocam denen şu şahıs karşımdaki benim kredi kartımın borcunu ödemediği için, beni bataklara düşürdüğü için ee, kredi kartım komple kapanmış.
Benimle hiçbir alakası yok. <laughs>
Benim adıma araba kiraladığımız için benim adıma olan bir kart olması gerekiyor. Ee, o yüzden malamat olduk. Ben zaten banka şubesine, şey, dijital bankacılığına giremiyorum. O ayrı mesele. Aylardır giremiyorum. Artık kapatmak farz oldu bu bankayı. Ben garantiden şey istiyorum, kart istiyorum. Neyse. Kredi kartını yapamadık. Ee, Niyazi Hoş E F T'de yapamıyor. Mesai saati olmadığı için falan filan. Ee, çocuk en son banka kartı doldur dedi. Çünkü şey çekmesi, depozito çekmesi lazım. Gittim. Kocamın bana bayramda verdiği iki yüz doların yüz dolarını bozdurdum. Ki ona doğum günü hediyesi alacaktım. Şu doğum, doğum günü hediyenin yüz dolarını kaybettim.
Aldık işte ya, yeter.
Bir de o şeye de giremiyorum. O da bloke olduğu için onunla da bir elli saat uğraştım. Elim dondu falan filan. Neyse çok şükür Allah'ım bismillah. Ee, bu seyahatin nazar boncuğu bu olsun ve son olsun.
Sabır sabır ya.
Ya sabır, ağda taşta sabır. Otelimize geliyor şu an bir yandan. Buranın e, hams, hamsi tava.
Levrek buğulama.
Hamsi tava yemeye geldik.
Aynen.
Normalde Bordo Mavi diye bir yer. Ee, sonra bir de levrek buğulaması meşhurmuş. Şöyle bir haşlanmış patates, turşu ve peynir ve ekmek geldi. Şu da benim kartımı patlatan şahıs.
Kendini patlatıyorsun, gidiyorsun mu onları çektiriyorsun yirmişer yirmişer anla.
Şimdi e sen dedin ki o on bin lira sana dedin kredi.
<laughs>
Ayakkabı için bana on bin lira kredi verdi. Ben de gittim beş bin dört yüze aldım ama. Neyse ki o kart kapanmadan çok şükür almışım. Yoksa kalacaktım ortada. Mumlarımı da gösteririm size. Neyse. Niyazi şimdi çekecek de. Herhalde hamsi tava gelince mi çekersin?
Aynen o şeyler, yemekler gelsin.
Hadi bakalım. Macera başlasın. üç dakika konuşmuşum. üç dakika bir giriş mi olur?
Utan utan.
Senin yüzünden.
Hamsi tava gelsin de çekeyim hadi bakalım. Daha Erzurum'a kayak yapmaya gideceğiz. Erzurum'da kalacağımız yer ayarlı değil. Kayak odamız <laughs> ayarlı değil.
Hiçbir yer seyahatle alakalı sadece tek şey buraya gelecek olmamız.
Uçak bileti onu da ben aldım zaten o yüzden. Ben olunca yapıyorum, o olunca yapmıyor. Neyse dur hamsi tava gelince konuşuruz. Çok güzel bir yere kahvaltıya geldik. Ee, Gire, Gümüşhane'ye giderken, Maçka öncesi.
Maçka.
Maçka'ya giderken. Önce Maçka'ya gidiyormuşuz. Kalkülümün burada böyle kötü durduğuna bakmayın. Şöyle çok güzel duruyor. Neyse. Kahvaltı yapacağız. Çok tatlı bir mekan. Maçka'ya gidiyoruz. Ee, Niyazi Toş Volkan Konak'ın mezarını da ziyaret edelim dedi. Maçka'daymış. Gideriz oraya da gideriz. Arabayla imtihanım güzel. <laughs> Arabaya alıştım.
Hiç yadırgamadım.
Yeni, yeni, yeni S U V arabamıza alışıyorum artık. Kendimize S U V almak istiyoruz da. S U V. Ve mekanı göstereyim mi? Bir dakika. Şu koca. Başka? Ha, dur yakınlaştırmış o yüzden.
Sıcaktan da oldu.
Şöyle. Şöyle. Şuradan da birazdan bunu yakacaklar. Şimdi sıra Niyazi Toş'un kendi vlogunu çekmesinde. <laughs> Bu iş için vlog çekiyor da hadi bakalım. Belki el alışır, sonrasında da profesyonel yapmaya karar verir.
YouTube'a
Hadi kahvaltı gelince görüşürüz. Kahvaltıyı çekeceğim demiştim değil mi? Hayır, hayır, hayır.
Atlama.
Hayır dedim bak.
Gel bakalım buraya. Gel.
Hayır. <laughs>
Sen geç hadi. Ben onu ayarlıyorum.
Bak. Biz çok yami yami acıktığımız için arkadaşlar kahvaltıyı çekemedik.
Senin adın ne? He? Adın?
Şu an Volkan Konak'ın mezarına geldik.
Adın ne?
Burası aile mezarlığı gibi. Konakoğlu mezarlığı diyor çünkü. Şöyle. Şu köpkede pantolonum açık renk üstüme atlamaya çalışıyor. Az önce atladı. Çantam, çantama şey oldu. Bakın şurası kirlendi zaten. Çanta önemli değil, üstüme atlamasın. Evet arkadaşlar, burası sadece konakların mezarlığıymış. Çünkü soy isimler hep konak Konakoğlu şeklinde ilerliyor. Evet, Kuzeyinoğlu'nu ziyarete geldik. Hadi ruhuna el Fatiha. Siz de oradan okuyun. Diğer, diğer ölülere de bağışlamayı unutmayın. Çubuğun avantajları. Şu an Sümela Manastırı'na geldik. Burası öğrenci odalarıymış.
Aşkım o maket herhalde ya.
Muhtemelen hiç kıpırdamadı.
Aynen. Ya ölmüş ya da maket.
Çünkü, çünkü gerçek olsa o buzları kırabilirdi belki.
Şurada bir buzların arkasında bir şey var da. Adam. İşçi gibi ama galiba maket. Şu an manastırdayız. Sahnenin çekildiği şey nereydi aşkım?
O sahne burada çekilmiyor.
Hayır, bir tane sahne vardı ya burada çekilen.
Yok yok.
Taşacak bu denizde. Sümele Manastırı'nda horon oynadılar ya.
Şey mi? Şu mani söyledikleri.
He.
O burada değilmiş. Kızlar Manastırı. Şeyde o, merkezde.
Ha.
Aynen.
Tamam. Neyse diğer tarafta çekeyim.
Dört tane, dört tane düzeltiyor herhalde.
Burası mutfak kısmıymış.
Kapanın.
Düzeltiyorum yoksa hafıza yetmez.
Tamam.
Giriliyor muymuş?
Hı hı.
Bakınız. O maket aşkım ya.
Maket ya. Aynen.
Gerçek bir adam sandık da buzu kırıyor sandık. O buz kütlesini gördünüz mü? Çok büyük.
Aynen.
Kenara yakın gitme aşkım. Her an kop, koptu kopabilir yani. Freskleri görüyorsunuz.
Normalde buraları giriliyordu, kapatmışlar.
Her yerde gireceğim. Her yerde gireceğim. Nereye gireceğim karşım?
Şu ana bina. Anakaya Kilise.
Ananı. Restore var koca burada. Manastırın aslında dıştan görüntüsü çok iyi de. Çaktırmadan bir drone çekebilsek çok iyi olacak. Burası Anakaya Kiliseymiş. Ay korktum.
Kaş dağların güzelliği. Devam edelim bakalım. Ben bozdum yiyorum ama Niyazi Toş'la Hamsiköy'ün. Şunun için yolu ne kadar uzattık aşkım.
Çok uzattık.
Kaçırmışız da sapağı. Gittik uğur çektik kaç kere.
Aynen.
Dışarıda karı göster bunu bu arada. Hamsi, Hamsiköy'deki.
Dışarıda yağıyor mu? Yağıyor evet. Hamsiköy'de kar yağıyor. Hemen inmemiz lazım buralardan.
Sıkıntı yok, hallederiz.
Bize afiyet olsun o zaman.
Biz Hamsiköy'den sütlacı yedikten sonra Zigana geçidindeki çekimlerimizi yaptık.
Vallahi kanka şey şu an Bayburt'tayız. <laughs> Vallahi şu anda Çamlı'dayız kanka.
Devam ettik, Bayburt'a geldik. Yalnız Bayburt'ta kar yağıyor. Ee, normalde burada Bayburt döneri meşhurmuş.
Vallahi hızlıca geldik kanka işte. E, Sümela'yı gördük falan.
Döner yiyip e, Erzurum'a geçelim diyorduk ama kar yağışından dolayı ve saat altı oldu.
Çekimleri yaptık orada. Öyle bayağı şey yani güzel oldu.
En az e, üç saat süreceği için de muhtemelen burada kalacağız.
O sütlaççı da çok kalabalık da kanka şey e, turlar vardı. Hani araba söyleyebildik ama tabii tabii Ar- Arap turlar vardı.
Burada da Bayburt döneri meşhurmuş. Bu arada şurada Çoruh Nehri akıyor da onu sabah gösteririm.
Böyle kalabalık. Ya tüm, tüm biz bir güzel masa bulduk falan ama hani şey çok kalabalıktı anladın mı?
Meşhur olan Bayburt döneri. Zafer diye bir restoranttayız.
Bize e, Fatih abinin selamı falan söylüyoruz ama şey yani hani öyle ekstra bir ilgi gibi şey olmadı.
Şu da Bayburt tavaymış. Bu da mantıymış. Aa, böyle bu mantıyı konuşmalar karışıyor Niyazi telefonda konuşuyor.
Hani evet evet sıkıntı yok ama hani güzel yedik beğendik yani.
Az önceki gösterdiğim mantıyı dönerle birleştirip böyle İskender'imsi bir şeyler yapıyorlarmış.
O şekilde yani. Şimdi bir yemeğe oturduk. Ben şey yapınca arayayım seni tamam mı kanka?
Menüde vardı. Ama bunu tercih etmedik. Ayrı ayrı aldık da bakalım.
Tamam yoldan geldik ya sabah kahvaltıdan beri sürekli işte en son sütlaç yemiştik. Kahvaltı Maçuka restoran vardı Maçka'da da orada yedik kanka.
Yani döner güzel.
Şey böyle güzel. Valla artık pideyi de belki dönüşte denk getirirsek o bozoyu falan.
Denk gelebilir.
Aynen. Ha terminal terminal olur belki. Hani aynen onu onu planlayacağız.
Neyse buradan kalacağımız yere bulup geçeceğiz. Muhtemelen öğretmen evi olur ama.
Tamam tamamdır kankacığım.
Otellerin yorumları çok kötü.
Tamam. Hadi görüşürüz. Hadi bay bay.
Hadi bize afiyet olsun.